<clears throat> Abi okçudaki sıkıntı şu. Yavaş yavaş combo yaptığın zaman yapıyor. Bak örnek vereyim şu şekilde. Bak hiçbir skill kaçmıyor neredeyse. Ama bak 72 skill'i vurmuyor uzağa. Adamın illa içinde olman lazım. <clears throat> Yavaş yavaş yaptığım zaman bir tane ara sıra filet alıyorum. Ama diğerlerini falan vuruyor. Ama bizim diğer userlerden farkımız, yani player'lığının farkını ortaya koymak için şu şekilde vurman lazım abi. Şu şekilde vurman lazım ama filet alıyorum abi vurduğum zaman. <clears throat> Yani şunu filet olayını ayarlarlarsa sıkıntı yok. Bir de bu 72 skill'i ok olmadan bile ok vurabiliyor. Oklarımın hepsini çöpe atayım, bu 72 skillini vuruyor yine de. <clears throat> Menzili çok kısa abi. Buradan vuruyor. Hani varıyor asas tek atar yani buradan vurduğum sürece. Ya benim şuradan vurmam gerekiyor ki adama. Kaça kaça 300-500 vurabileyim adama. Ama bu şekilde çok zor yani, bak buradan vuruyor. Zaten oradan bana varıyor da vuruyor. Bu slide olayında da birkaç arkadaş abi çok söyleniyor. İsterseniz onu %25 yerine %15 şeklinde yapabilirsiniz. CZ'de uçan adamlar dolu abi. <clears throat>